Sizi part panikçiler, sizi yeniyorum ha ha ha. Aa bilgisayarının şarjı bitti. Dayı, dayı. Ha? Ne oldu Demircim, beni çağırdın. Bilgisayarın şarjı bitti. E biterse bir şarjda takmamışsın ki oğlum. Bak şimdi nasıl açılacak bilgisayarın. Ha? <laughs> Dur ben şunu bırakayım. Beyciğim bunlar geçmiyor. Diğerlerimize geldi. Oğlum doktora gidelim. Doktora gidelim demir titriyorum. <laughs> doktor bey doktor bey. <laughs> elektrik çarptı titriyoruz duramıyoruz. Elektrik çarptı. O da ne öyle? Elektrik mi çarptı size? <laughs> Hala daha vücudunuzda elektrik var o zaman. Ne yapacağız şimdi ya? Nasıl oldu bu iş böyle? elektrikli bir çak prizler. Prizler. Ben şimdi bir iğne yapayım diyeceğim ama bu da metal bu sefer ben de bitiremeye başladım. Hayır olmaz. Bir dokunayım size yine de bir bakayım mı Hayır, Elektrik var çok kötü. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Ben sizin bir filminizi çekeyim, bakayım bir ne yapabiliriz. Bununla şimdi hemen bir filminizi çekiyorum sizin. Sabit durun diyeceğim ama duramıyorsunuz. Çektim. O da ne öyle? içinizde elektrik dalgalar halinde gezinip duruyor. Ha? Benim sizi ayırmam lazım bu elektriği kesmek için. Senden ona ondan sana geçip duruyor devamlı. Ne yapacağız peki doktor bey? Vallahi sizi ayırmanın yolu sadece tahta gibi görünüyor şu anda. O da sanırım bu. Birinizden birine bununla vuracağım ve birbirinizden ayıracağım sizi. <laughs> ne? Vuracak mısınız biz onunla? Evet maalesef başka çare yok. Ha? Artık yazı tura mı atayım yoksa siz belirleyin. Hanginize vurayım siz söyleyin. Demir çok küçük bana vurur yani. Peki tamam sizin seçiminiz. <laughs> Geliyor. Aa! Aa! Gidiyor galiba. Aa! Demir geçti galiba. Çok şükür onunla vurdum size ama. Yani başka yöntem yoktu. Oh çok şükür çok teşekkürler doktor. Bir şey değil ama bundan sonra çok dikkat edin elektrikten uzak durun. Aman aman çok tehlikeli tamam mı Demir özellikle tamam. sen. Hadi bakalım evinize. Demirciğim bundan sonra dikkat et şarjı bitmesin bilgisayarın tamam mı? Tamam. tamam oğlum hadi bakalım geçebilirsin. Demirciğim bilgisayarımı şarjı takar mısın? Tamam <laughs> Demirciğim takıyorum hemen. Demirciğim <laughs> bak. 啊。Oh